Cehalet gerçekten mutluluk mudur? Hem evet hem hayır. Şöyle bir örnek düşünelim. Uyuşturucu bir madde kullanmaya başlayalım ve onun bizi zehirleyeceği konusunda cahil olalım. İlk başta çok mutlu hissedeceğiz, uçtuğumuzu sanacağız. Ta ki o bizi öldürene kadar. Cahillik mutluluktur demek bence bunun gibi bir şeydir. Mutlu olursun ta ki cehaletin bedelini ödeme sırası gelene kadar. Bazı konularda sorgulamanın vereceği rahatsızlık, içinde olduğun vahametin farkına varmak, daha iyisi hakkında bilgiye sahip olduğumuzda kötü durumda olmanın vereceği rahatsızlık, yapılan kötülüklerin, haksızlıkların farkına varıp üzüntüye kapılacaksak cahillik bir anlamda mutluluktur denebilir. Kendi küçük dünyamızda mutlu mesut yaşamaya devam edebiliriz. Daha doğrusu cahil kalmak mutluluğun tek şartı değil. Olsa olsa bu deyime inananlar gibi düşünürsek mutsuzluğun önünde bir engel olabilir. Fakat bilmek, bilmeye çalışmak ve entelektüel faaliyetlerden zevk almanın tadını da bilenler bilir. Fazla farkındalığın acı getireceği belki de sadece bir cahil tesellisinden ibarettir. Peki siz nasıl düşünüyorsunuz?